Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkime hızı konusuyla 11. sınıf konularına devam etmekteyiz. Tepkime hızı konusu net bir konu, teknik bir konu. Bilgi varsa, bazı küçük küçük bilgilerden oluşuyor bu konu. Bilgi varsa kesinlikle kaçırılmayacak bir soru diyebiliriz. Tabi hız denince biliyorsunuz ki işin içine zaman girer. Tepkime hızı açısından en temel tanımı şöyle yapabiliriz. Birim zamanda oluşan veya harcanan madde miktarları bize tepkimenin hızını verebilir. Tabii ki tepkime hızını izlemenin farklı farklı yolları var. Konunun ilerleyen kısmında oralara da değineceğiz. Tepkimenin gerçekleşmesi için giren maddelerin eşik enerjisine ulaşması gerekiyor. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek. Biliyorsunuz ki her molekülün olduğu yerdeki moleküllerin olmadığı bir yer yok. Çarpışma olan her yerde tepkime olacak diye bir sonuç çıkartamayız. Mesela havadaki atmosferde azot ve oksijen gazları var. Biz biliyoruz ki kimyada NO2 diye ya da NO diye bileşikler var. Havadaki o zaman azot ve oksijen çarpışınca neden NO2 olmuyor, NO olmuyor? Demek ki bu azot ve oksijen molekülleri tepkimenin gerçekleşmesi için gereken eşik enerjisine henüz ulaşmamış. <clears throat> Eşik enerjisine ulaşmış ise bu moleküller tabii ki çarpışmalar tepkimeyle sonuçlanacak. Tepkimeyle sonuçlanan çarpışmalara etkin çarpışma diyeceğiz. Ve işi hıza bağlayacak olursak birim zamanda gerçekleşen etkin çarpışma olasılığını arttıran hareketler tepkime hızını arttırır diyeceğiz. Mesela küçük bir deneme yapalım. V hacimli bir kapta tepkime gerçekleşiyor. Ben bu kabın hacmini V bölü 2 yaparsam tabii ki birim zamanda gerçekleşen çarpışma olasılığı artacak. Etkin çarpışma olasılığı artınca da hız artacak. Hızı genel olarak R ile gösteriyoruz. Bunu gazlardan da alışıksınız. R ile gösteriyoruz. R eşittir delta molarite bölü delta T. O zaman genel olarak birimine de mol bölü litre saniye diyebiliriz. Yani molarite bölü saniye, molarite bölü zaman genellemesini yapabiliriz. Şimdi dediğim gibi net bir konu olduğu için şu andan itibaren bu konuyu 7 parçaya ayıracağız. 7 tane soru tipi var diyebiliriz. Tabii ki her birini tek bir soru gibi beklemeyin. Hepsini bir soruda birleştirebilir. Veya tek bir soru olarak da yine sorabilirler. Görülmüş daha önceki sınavlarda çıkmış sorularda örnekleri var. Şimdi birinci soru tipimiz tepkime elemanlarının hızlarının kıyaslanması. Bir tepkime var. Bu elemanların hızlarını kıyaslayacağız. Aslında çok basit. Tepkime elemanlarının hızları kat sayıları ile doğru orantılı. O zaman basitçe 2x artı 3y işte ürün olarak z'ye gidiyorsa katsayısı 2 olduğu için x'in hızı 2r, y'nin hızı 3r, z'nin hızı r diyebiliriz. Ama bunun farklı farklı gösterim şekilleri olabiliyor. Şimdi onlara bakacağız bir örnekle. N2 gazı artı 3H2 gazı 2NH3 gazı tepkimesinin elemanlarının hızlarını kıyaslayınız demiş. Şimdi burada hemen daha demin yaptığımız gibi katsayılarla orantılı olduğu için N2'nin katsayısı 1 olduğu için 1R, H2'nin 3 olduğu için 3R, NH3'ün 2R olduğunu zaten kalem bile oynatmadan görüyoruz. O zaman en kolay sıralamayı yapalım. Büyükten küçüğe sıralayalım. R, H2 en hızlısı oldu bunlar arasında 3R hızıyla. Sonra R, NH3 geldi. Sonra R, N2 diyebiliriz. Tabi matematiksel bir eşitlik de yapabilirler burada. Yani 3R, R, 2R diye gittiğine göre hızlar. O zaman diyebiliriz ki 6'da eşitlenir. O zaman 6R N2 eşittir 2R H2'ye. O da eşittir 3R NH3'e diyebiliriz. Ve bu konunun gösterimi olan kesirli gösterime gelecek olursak, o zaman şimdi tabii ki eksi hız diye bir şey olmaz. Önüne eksi koyacağım ama bu girenler olduğunu belirtmek için eksi delta N2 bölü katsayısı 1 olduğu için 1 delta T eşittir. Eksi delta H2, bakın 3H2 değil H2 bölü katsayısı 3 olduğu için 3 delta T ve ürün olduğu için bunun önüne eksi koymama gerek yok. Delta NH3 bölü katsayısı 2 olduğu için 2 delta T şeklinde işte bu konunun gösterim şekli bu şekilde. Zaten bu kesirlerin biliyorsunuz ki paydalarını eşitlersek bir üstteki eşitlik karşımıza çıkmış olacak. Şimdi bir notla devam edelim. Şimdi tamam, elemanların hızlarını kıyasladık ama bir tepkimenin hangi tepkime olursa olsun en hızlı anının başlangıç anı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine çarpışma olasılığını düşünün. Biliyorsunuz ki giren moleküller çarpışıp eğer tepkimeyle de sonuçlanıyorsa bu çarpışma ürün olup gidiyor. Ürün olup gidince miktarlar azalıyor, seyreliyor yani. O zaman ne oluyor? Bir saniyede ilk başta ilk bir saniyede 1000 çarpışma oluyorsa ikinci bir saniyede 1000 çarpışmadan daha az oluyor. Yani o zaman bütün tepkimelerin hızı başlangıçta en hızlıdır, sonra zamanla yavaşlar. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi gelelim soru tipi 2'ye. İkinci soru tipimizde ortalama hız ve başlangıç hızı dediğimiz ibarelerle ilgili sorulara bakacağız. Tabii ki ortalama hız molaritesindeki değişim bölü zaman.
Tepkime süresince gerçekleşen molarite değişimi zaten hızı veriyor demiştik. Tepkimede ilk verilen değerler ile başlangıç hızı belirlenir. Başlangıç hızı sorulduğu zaman kaba konulan ilk değerler önemli. Kimden ne kadar harcandığı değil. Sadece kaba konulan miktarlar önemli. Bu çünkü bize çarpışma olasılığını verecek. Buradan hızı hesaplayacağız. Bazı sorular tabii tehlikeli oluyor. Birimlerle oynuyorlar. Bazı sorularda ise birim aynı şekilde gittiği için çok basit bir mol sorusu gibi oluyor. Havalı görünse de bu sorular aslında son derece kolay çözümleri var. Şimdi bir örnekle yolumuza devam edelim. Tepkimemizi vermiş. 4NH3, 5O2, 4NO, 6H2O diye gidiyor. NH3'ün harcanma hızını da vermiş. Zaten biz bir tepkimenin içindeki elemanlardan birinin hızını biliyorsak hepsinin hızını, başlangıç hızını ya da ortalama hızını söyleyebiliriz. Çünkü katsayılarla orantılı. Yani mol gibi gideceğiz önce. NH3'ün harcanma hızı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 demiş. 4'e 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 düşüyorsa 5'e 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 düşer. 4'e 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 düşer. 6'ya da 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 düşer. Aynı birimde gittiği için zaten soru herhangi bir sıkıntım yok. O zaman oksijenin harcanma hızının 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarite bölü saniye olduğunu rahatlıkla söylerim. Pardon, 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 olacaktı. Düzeltelim orayı. 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarite bölü saniye olarak söylerim. NO'nun hızını 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarite bölü saniye ve tabii ki H2O'nun hızını da yine buradan 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 molarite bölü saniye olarak söylerim. Yani direkt mol gibi katsayılarla orantıladık ve işi bitirdik. Ama burada dediğim gibi birimler dönüştürülmediği için bizi çok zorlamadı. Şimdi bakalım buna. C5H12 8 oksijen 5 CO2 6 H2O diye tepkimeyi vermiş. CO2'nin molekül sayısı 100 saniyede 2,5 Na tane oluyor. Şimdi tane cinsinden verdiği için oraya Avogadro'yu koymuş. Sadece birazcık bir kafa karışıklığı olur mu diye ama zaten mole çevirecek olursam yani sana diyor ki CO2 sıfırdan, zaten ürün başlangıçta yoktu kapta, sıfırdan 2,5 mol oluşuyor diyor. Nerede? 100 saniyede. Hemen tabii ki burada CO2'nin 2,5 mol oluştuğunu söyleyebiliriz. Mol üstünden gidelim. Bize tabii neyi soruyor? Oksijeni soruyor. 5 yerine 2,5 mol oluşuyorsa 8 yerine de 4 mol harcanacak. Şimdi biz oksijenin 4 mol harcandığını biliyoruz. Bize yalnız bu sefer hızı gram bölü saniye olarak istediğini söylemiş. 4 mol oksijenin kaç gram olduğunu rahatlıkla buluruz. Sakın burada 16 ile çarpmayın. O2 32 ile çarpacaksınız. Yani 128 gram harcanmış.
Ne kadar sürede? 100 saniyede. Bize de hızı oksijenin gram bölü saniye olarak istediği için 128 bölü 100 dediğimiz zaman 1.28 gram bölü saniye cinsinden oksijenin hızını bulmuş olduk. Devam edelim. Bir diğer örneğimizde bakırın HNO3 ile tepkimesini vermişler. HNO3'ün ortalama harcanma hızı 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol bölü saniye. Önce mol gibi gidiyorum yine. 8 çarpı 10 üzeri eksi 2'ymiş bu. Bize neyi soruyor? Bakırı soruyor. 4'e 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 düşüyorsa 1'e 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 düştüğünü biz biliyoruz. Ama tabii ki dikkat ediyoruz, mol bölü saniye. Bizden gram bölü dakika istenmiş. Geliyoruz bakırdan. Şimdi bu ne demek? 1 saniyede 1 saniyede 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol harcanmış anlamına geliyor. O zaman bize gram bölü dakika istediği için 60 saniyede tabii ki 60 katı olan 120 çarpı 10 üzeri eksi 2 yani 12 çarpı 10 üzeri eksi 1 mol harcanmış olduğunu buldum. Böylece dakikaya dönüştürdüm. Bunu da grama dönüştürdüğüm zaman sonuca gitmiş olacağım. 12 çarpı 10 üzeri eksi 2, 10 üzeri eksi 1 mol çarpı 64. O da 76,8 gram bölü dakika olarak sonuca ulaşmış olacağız. Veya burada bir saniye üstünde kalıp yani 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol harcanmış deyip buradan grama gidebilirdim. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 64 derdim. 128 çarpı 10 üzeri eksi 2 gram olurdu. Sonra hızı bulurken R eşittir gram bölü dakika 128 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 1 saniyede olduğu için 1 bölü 60 dakikaya çevirmiş oldum. Buradan yine aynı sonucu bulmuş olurduk. İki yoldan da çözmüş olduk. Devam edelim. <clears throat> Üçüncü soru tipine geldik. Üçüncü soru tipimizde farklı tepkimelerin hızlarının kıyaslanması var. Bu sefer şu anki ilk iki soru tipinde de tek bir tepkimeye konsantreydik ve biz o tepkimenin elemanlarıyla uğraşıyorduk. Şimdi ise farklı farklı tepkimeler var. Rakam yok, hiçbir hesaplama yok. Bunları yorum olarak hızlarını kıyaslamamızı isteyecek. Bunun için 4,5 kurala ihtiyacımız var. Şimdi her zaman tabii ki hızda çarpışma olasılığını düşünerek o zaman girenleri zıt yüklü olan tepkimelerin en hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü zıt yüklüler birbirini çekecek. Girenlerin biri yüklü biri nötrse biliyorsunuz fizikten yüklü olan nötr olanı çekecek. Yine hızlı.
Girenleri aynı tür yüklü tepkimeler ise yavaş. Tabii ki birbirini itiyorlar biliyorsunuz. Ama şaşırtıcı noktalar buradan sonra başlıyor. En yavaş değil. Girenlerin hepsi nötr olan tepkimeler en yavaş oluyor. Neden diyeceksiniz? Birbirini itiyor, daha kötüsü olabilir mi? Şöyle düşünün. Mol çok büyük bir kavram. 6, 0, 2, 10, 23 tane tanecik demek. Evet, X molekülü Y molekülünü itiyor. İkisi de eksi eksi yüklü olsun. Ama bu sefer arkadakiyle çarpıştırıyor. Çünkü çok kalabalık ortalık. O zaman evet yavaş zaten ama en kötüsü, en yavaşı değil. En yavaşı durağan olanı. Yani girenlerin hepsi nötr olanlar. Ama başta da söylediğim gibi burada 4,5 kurala ihtiyacınız var. Çünkü soruda size zorluk çıkartmak adına kıyaslanacak tepkimelerde bir bakacaksınız ki iki tane nötr tepkime var. İki tane nötr tepkime varsa o zaman iki nötr tepkimeyi kıyaslamak için giren katsayılarına bakacaksınız. İki nötr tepkime kıyaslanırken giren katsayılar toplamı fazla olan tepkimeler daha yavaş oluyor. Yani daha çok gereksiz çarpışma oluyor. 1 mol X ile 5 mol oksijen girdiği zaman oksijen oksijene defalarca çarpıyor. Orada tepkime olmuyor. Veya şöyle düşünün, daha çok eleman varsa daha çok bağ kırılması lazım. Daha çok iş var. O yüzden de nötrle nötrü kıyaslarken, bakın yalnızca nötrle nötrü kıyaslarken giren katsayıları toplamı fazla olan daha da yavaş. Şimdi kurallar net. Kurallara uyarsanız bu tür soruları, yorum gibi görünen soruları çok rahatlıkla her seferinde doğru olarak çözeceksiniz. Bakalım yukarıdaki tepkimelerin hızlarını kıyaslayın demiş. Birinci tepkime görüyorum ki bir tane nötr bir tane yüklü var. Hızlı olduğunu söyleyebiliriz. İkinci tepkime nötr. Onu bir geçelim şimdi. Üçüncü tepkimede zıt yüklü görüyorum çünkü. O zaman en hızlı. Şimdi iki tane nötr tepkime var bakın. 2 ve 4. tepkimenin girenlerin tümü nötr. O zaman katsayıları saydığım zaman bu 3K, bu 6K. O zaman 4 daha yavaş. O zaman sıralama geldi. 3 en hızlısı. Sonra 1 gelir. Sonra 2 gelir. En yavaşı bunlar arasında 4 olur. 3, 1, 2, 4 sıralaması geldi. Gördüğünüz gibi net bir soru tipi. Kurallara uyarsanız 4,5 kuralı bilen için gayet kaçırılmaması gereken bir soru. <clears throat> Şimdi dördüncü soru tipine geldik. Dördüncü soru tipi de yorum sorusu gibi görünüyor. Hatırlayın en başta konunun girişinde dedim ki size, evet genel olarak molaritedeki değişim bölü zaman hızı ölçmenin, hesaplamanın bir yolu ama hızı izlemenin farklı farklı yolları var. Bir tepkimenin hızını izlemek için iletkenlik değişimi, pH, basınç hacim, renk, sıcaklık <clears throat> gibi etkenlerden faydalanabiliriz. Ama tabii ki bunların da kriterleri var.
Şimdi kriterlere bakalım. Bir tepkimenin hızını iletkenlik değişimiyle izleyebilmeniz için, gözlemleyebilmeniz için giren ve üründeki toplam iyon sayıları farklı olmalı. İyon sayısı değişmiş olmalı ki böylece iletkenlik değişsin. Biz de o tepkimenin hızını iletkenliğindeki değişimle izleyebilelim, gözlemleyebilelim. pH değişimi tabi basitçe asit baz tepkimesi olmalı diyebilirsiniz tanımak için. Veya aynı tür tanım yapacaksak tepkimede giren ve üründeki H artı OH eksi sayıları farklı olmalı. Böylece pH değişmiştir. Biz de o pH'in kaç zamanda değiştiğine bakarız. Hızını tepkimenin izleyebiliriz. En çok çıkanı basınç hacim değişimi tabii ki. Basınç hacim değişimi için giren ve üründeki gaz mol sayıları farklı olmalı. Çünkü bir tepkime sabit hacimli kaptaysa gaz mol sayısı değişiyorsa basıncı değişiyordur. Pistonlu kaptaysa gaz mol sayısı değişiyorsa hacmi değişiyordur. İlla ki biri değişiyordur. Buradaki tek kriter gaz mol sayısının farklı olması. Tabi sorulara dikkat edin. Bazı sorularda aşağıdaki tepkimelerin hangisinde gaz basıncındaki artışla tepkime hızını izleyebiliriz ya da azalışla tepkime hızını izleyebiliriz gibi sorular da oluyor. Orada kritere dikkat edeceksiniz. Eğer artış istiyorsa o zaman demek ki üründeki gaz mol sayısı girenden fazla olmalı. Azalış istiyorsa üründeki gaz mol sayısı girenden az olmalı. Tepkimenin hızını renk değişimiyle izleyebilmeniz için tabii ki renkler verilmiş olmalı. Yani bazı tepkimelerde görmüşsünüzdür, karşınıza da çıkacak test çözerken renkleri altında veriyor. Renkli, renksiz, turuncu, kahverengi şeklinde. Giren ve üründeki maddelerin renkleri farklı olursa hızı izleyebiliriz. Ve ısı sıcaklık değişimi. Isı sıcaklık değişimi bizim jokerimiz. Eğer ilk 4 kritere uyduramıyorsanız tepkimeyi, bakın ilk 4'üne uymuyorsa o zaman ısı sıcaklık değişimiyle ben bu tepkimenin hızını izleyebilirim, gözlemleyebilirim diyeceksiniz. Çünkü bütün tepkimelerde ya endo ya egzo olduğu için sıcaklık ya da ısı ikisinden biri kesinlikle değişmiştir. O yüzden de bu bizim jokerimiz diyebiliriz. Şimdi örneğine bakalım. Gördüğünüz gibi 4 tane tepkime vermiş. Yukarıdaki tepkimelerin hızlarını izlemek için en uygun yöntemleri belirleyiniz demiş. O yüzden de gidip de hepsine ısı sıcaklık yazmayacağız. En uygun diyor. Birinci tepkimeye bakıyorum, görüyorum ki asit baz tepkimesi HNO3 ile kalsiyum hidroksitin tepkimesi. O zaman bu bir asit baz tepkimesi olduğu için pH değişmiştir. Birinci tepkimenin hızını pH değişimiyle izleyebilirim diyeceksiniz. En uygun yöntem. İkinci tepkimeye bakıyorum. İyon yok. Asit baz yok. Gazları görünce hemen gaz mol sayısından bu işi çözebilir miyim diye baktığımda çözüyorum. 4K girende var. 2K çıkanda var. Gaz mol sayısı azalmış. O zaman bu tepkimede basınç hacim değişimi var.
Basınç hacim değişimi bunun için gayet uygun. Üçüncü tepkimeye bakıyorum, yine gazları görünce hemen gazları bir sayayım diyorum ama burada olmadı. Çünkü girenlerde de 3 mol gaz var. Çıkanlarda da 3 mol gaz var. 3K'ya 3K. O zaman basınç hacim olmadı. Bakıyorum iyon yok. pH yok. Renk zaten verilmemiş. O zaman ben bu tepkimede jokerimi kullanmak zorundayım. Hiçbir kritere uyduramadım. O zaman ısı sıcaklık değişimi bunun için uygun olur. Ve son tepkimede AgNO3 suda, NaCl suda. Bunu TYT'den hatırlayın. Suda, suda, katı suda diye gidiyorsa çözünme çökelme tepkimesidir. İlla sizin iletkenlik kriterine uydurmak için iyon ararken artı eksi yükler yazmasını beklemeyin. Kimyada biliyorsunuz suda dediği zaman bunlar iyon. Bakın burada 4 parça iyon var. Ama burada AgCl çökmüş. NaNO3 hala suda iyon, tamam ama iyon sayısı bariz bir şekilde azalmış. O zaman bunun için tabii ki en uygun yöntem iletkenlik değişimi. Bu da gördüğünüz gibi net bir soru tipiydi. En başta söylediğim gibi bu hız konusunda sizin elinizde o konuyla, o soru tipiyle ilgili bilgi varsa çok rahat akıp gidiyorsunuz, hiç yormuyor. Yani 3-5 testi çözmek bu hız konusunda bilen bir kişi için çok kısa sürüyor, yorucu olmuyor. Bu soru da öyle bir soru tipiydi. Şimdi tabii ki hız bağıntısıyla konumuza devam edeceğiz ama hız bağıntısı konunun temel direği. İlk bölümünü halletmiş olalım. Hız bağıntısı.